Arafat'ta yüz binin üzerindeki hacıya hitaben bir hutbe irad eden Resulullah, sesinin bütün hacılar tarafından işitilmesi için belli mesafelerde gür sesli sahabilerden bazılarını görevlendirdi. Resulullah'ın sözlerini tekrar eden bu kişiler, hutbenin bütün hacılar tarafından duyulmasını sağlıyorlardı. Devesi Kusva'nın sırtında olduğu halde Resulullah şu hutbeyi irad etti. Ey insanlar! Sözümü iyi dinleyiniz. Bilmiyorum, belki bu seneden sonra sizinle burada bir daha buluşamayacağım. Ey insanlar! Bu günleriniz nasıl mukaddes bir günse, bu aylarınız nasıl mukaddes bir ay ise, Rabbinize kavuşuncaya kadar kanlarınız, mallarınız, ırzlarınız da öyle mukaddestir. Birbirinize haramdır. Dikkat tebliğ ettim mi? Şahit ol ya Rab. Ey ashabım! Yarın Rabbinize kavuşacaksınız. Ve bugünkü her hal ve hareketinizden muhakkak sorulacaksınız. Sakın benden sonra eski delaletlere dönüp de birbirinizin boynunu vurmayınız. Ey ashabım! Kimin yanında bir emanet varsa onu sahibine versin. Borç mutlaka yerine verilecektir. Kiralanan şey sahibine iade edilecektir. Hediyeler hediyeyle karşılanır. Başkalarına kefil olanlar kefaretin mesuliyetini de üzerine almış olur.
Cahiliyet devrine ait faizin her çeşidi kaldırılmıştır. Ayağımın altındadır. Lakin borcunuzun aslını vermek gerekir. Ne zulmediniz ne de zulme uğrayınız. Allah'ın kesin emriyle faizcilik artık haramdır. Cahiliyetten kalma bu çirkin adetlerin her türlüsü ayağımın altındadır. İlk kaldırdığım faizde Abdülmuttalib'in oğlu amcam Abbas'ın faizidir. Ey ashabım! Cahiliyet devrinde güdülen kan davaları da kaldırılmıştır. İlk kaldırdığım kan davası da Abdülmuttalib'in torunu Rabiat el-Haris'in oğlu Amir'in kan davasıdır. Ey insanlar! Bugün şeytan sizin şu topraklarınızda yeniden nüfuz ve saltanat gücünü ebedi surette kaybetmiştir. Fakat bu kaldırdığım şeyler haricinde küçük gördüğünüz işlerde de ona uyarsanız, bu da onu memnun edecektir. Dininizi korumak için bunlardan sakınınız. Cahiliyetten kalan örf ve adetler de kaldırılmıştır. Ancak Kabe'ye dair sidanet, hizmetçilik ve hacca gelenlere sakilik yapma adetleri bakidir. Kasıtla öldüren kısas edilecektir. Sopa ve taşla öldürense kasten öldürülmüşe benzer. Sopa ve taşla öldürülenin yüz deve diyet hakkı vardır. Bunu arttıran cahiliyet devrinin insanı gibidir. Zulmetmeyiniz. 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 Ey nas! Artık şeytan sizin şu topraklarınızda kendinize tapılmaktan ümidini kesmiştir. Fakat tapılmaktan hariç basit gördüğünüz işlerinizde şeytana uymanız onu memnun edecektir.
Ey nas! Haram aylarının yerlerini değiştirip ertelemek, inkarcılıkta gerçekten ileri gitmektir. Kafirler böylece sapıyorlar. Allah'ın haram kıldığı ayların sayısını uydurmak için onu bir yıl haram, bir yıl helal sayıyorlar. Böylece Allah'ın haram kıldığını helal kılıyorlar. Allah Celle Celaluhu gökleri ve yeri yarattığı günden bu yana aynı şekilde devam ediyor. Hakikatte Allah katında ayların sayısı gökleri ve yeri yarattığı günden beri on iki aydır. Bu hakikat Allah'ın kitabında mevcuttur. Bu aylardan dördü haram aylarıdır. Bunlardan üçü birbirini takip ederler. Birbirini takip edenler Zilkade, Zilhicce ve Muharrem'dir. Cemaziyel Ahir ile Şaban arasında bulunan Recep ise tek olan haram aydır. Dikkat tebliğ ettim mi? Şahit ol ya Rab. Kadınlara hayırla muamele etmenizi ve Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Çünkü onlar emriniz altındadır. Siz kadınları Allah emaneti olarak aldınız ve onların namuslarını ve iffetlerini söz vererek helal edindiniz. Şunu biliniz ki sizin kadınlar üzerinde haklarınız olduğu gibi, kadınların da sizin üzerinizde hakları vardır. Sizin kadınlar üzerindeki haklarınız, yatağınızı yabancılardan korumaları ve müsaadeniz olmadıkça hoşlanmadığınız bir kimsenin sizin evinize girip oturmasına müsaade etmemeleridir. Hiçbir kadın erkeğinizin izni olmaksızın evinden bir şey harcayamaz. Ashabtan bazıları yemek de mi veremez deyince, Allah'ın yüce peygamberi buyurdular ki, yemek insanların en üstün malıdır. Kadınlarınızın sizin üzerindeki hakları, maruf olan şekliyle her türlü yiyecek ve giyeceklerini temin etmenizdir. Kölelerinize gelince, onlara yediğinizden yedirmeye, giydiğinizden giydirmeye dikkat ediniz. Affedemeyeceğiniz bir hata yaparlarsa asla eziyet etmeyiniz. Onları satılığa çıkarınız. Çünkü onlar da Allah'ın kullarıdır. Dikkat tebliğ ettim mi? Şahit ol ya Rab.
Ey müminler! Sözümü iyi dinleyiniz ve iyi anlayınız ve iyi muhafaza ediniz. Muhakkak ki Rabbiniz birdir. Babalarınız da birdir. Hepiniz Adem Aleyhisselam'dansınız. Adem Aleyhisselam da topraktandır. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Böylece bütün Müslümanlar da kardeştir. Allah katında en hayırlınız, Allah'tan en çok korkanınızdır. Arap'ın Acem'e, Acem'in de Arap'a, sarı ırkın siyah ırka, siyah ırkın da sarı ırka üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takva iledir. Din kardeşlerinize ait olan herhangi bir hakka tecavüz etmek, gönül rızası olmadıkça bir başkası için helal değildir. Haksızlık da yapmayın, haksızlığa da boyun eğmeyin. Ey ashabım! Nefislerinize de zulmetmeyiniz. Nefislerinizin de üzerinizde hakları vardır. Ey nas! Allah'tan korkun. Halife olarak başınıza burnu kulağı kesik bir köle dahi seçilmiş olsa, Allah'ın kitabıyla hükmettiği müddetçe onu dinleyin ve ona itaat edin. Ey nas! Allah her hak sahibine hakkını Kur'an'da vermiştir. Varis için vasiyet yoktur. Mirasçının haricinde olanlara vasiyetse terekeni geride bıraktığının sadece üçte biri hududunda caizdir. Çocuk kimin döşeğinde doğmuşsa ona aittir. Zina eden için mahrumiyet vardır. Bunların hesapları Allah'a aittir. Babasından başkasına nesep iddia eden soysuz veya efendisinden başkasına intisaba kalkan nankör, Allah'ın gazabına, meleklerin ve bütün insanların lanetine uğrasın. Cenab-ı Hak bu gibi insanların ne tövbelerini ne de adalet ve şehadetlerini kabul eder.
Böyle bir kişiden ne mal ne de mal ve can fedakarlığı kabul edilemez. Dikkat tebliğ ettim mi? Şahit ol ya Rab. Ey nas! Her suçlu kendi suçundan bizzat kendi mesuldür. Hiçbir babanın işlediği suçun cezasını çocuklar çekemez. Hiçbir evladın suçundan da babası mesul edilemez. Dikkat tebliğ ettim mi? Şahit ol ya Rab. Ey nas! Size bir emanet bırakıyorum ki ona sıkı sarıldıkça yolunuzu hiç şaşırmazsınız. O emanet Allah'ın kitabı ve onun elçisinin sünnetidir. Dikkat tebliğ ettim mi? Şahit ol ya Rab. Ey müminler! Allah'tan korkun. Beş vakit namazınızı kılın. Ramazan ayındaki oruçlarınızı tutun. Mallarınızın zekatını verin. Sizden olan amirlerinize itaat edin ki Rabbinizin cennetine giresiniz. Ey nas! Ben hepinizden önce Kevser havuzuna varacağım. Sizin çokluğunuzla diğer ümmetlere karşı iftihar edeceğim. Benim yüzümü kara etmeyin. Ben bir takım insanları kurtaracağım, bir takımları da benim kendilerini kurtarmamı isteyecek. Ben, Ya Rabbi, bunlar benim ashabımdır diyeceğim. Allahü Teala ise sen onların senden sonra neler yaptıklarını bilmezsin diyecek. Ey nas! Aşırı gitmekten sakının. Geçmiş ümmetlerin mahv olmalarının sebebi dinde aşırı gitmeleriydi. Hac benden öğrenin. Muhakkak olarak bilmiyorum. Belki bu seneden sonra sizinle burada bir daha buluşamayacağım. Bu nasihatlerimi burada bulunanlar bulunmayanlara bildirsin. Belki kendisine bildirilenler içinde burada bulunanlardan daha iyi anlayanlar, bunları daha iyi belleyerek hatırlayacak olanlar olabilir.
Bundan sonra insanlığın efendisi uzunca Deccal'i anlattı. Nihayet şöyle buyurdu. Allah'ın gönderdiği her peygamber ümmetini bu Deccal ile korkuttu. Nuh ve ondan sonra gelen peygamberler de bu Deccal ile ümmetlerini korkuttular. Deccal sizin devrinizde çıkacak. Şayet Deccal'in bir kısım alametlerinden bir kısmını bilmiyorsanız, Rabbinizi de bilmiyor değilsiniz. İnsanlığın efendisi bu sözü üç kere tekrarladılar. Şayet Deccal'ın bir kısım alametlerinden bir kısmını bilmiyorsanız, Rabbinizi de bilmiyor değilsiniz. Şayet Deccal'ın bir kısım alametlerinden bir kısmını bilmiyorsanız, Rabbinizi de bilmiyor değilsiniz. Sizce malumdur ki Rabbinizin bir gözü kör değildir. Halbuki Deccal'in bir gözü kördür. Onun kör olan gözü üzüm tanesi gibi dışarı fırlamıştır. Dikkat ediniz. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayacaksınız. Allah'ın haram ve dokunulmaz kıldığı canı haksız yere öldürmeyeceksiniz. Zina etmeyeceksiniz. Hırsızlık yapmayacaksınız. İnsanlar La ilahe illallah deyinceye kadar cihat etmek üzere emrolundunuz. Onlar bunu söyledikleri zaman canlarını ve mallarını korumuş olurlar. Hesapları ise Allah'a aittir. Ey nas! Ey nas! Yarın beni sizden soracaklar.
Yarın beni sizden soracaklar.
Ne diyeceksiniz?
Ne diyeceksiniz?
Risaletimi yaptım mı?
Risaletimi yaptım mı?
İlahi vazifemi yaptım mı?
İlahi vazifemi yaptım mı?
Bütün ashab-ı ikram, evet yemin ederiz. Allah'ın risaletini tebliğ ettin, vazifeni yaptın, bize vasiyet ve nasihatte bulundun. Böylece şehadette bulunuruz dediler. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mübarek şehadet parmağını gökyüzüne kaldırarak, sonra da cemaat üzerine çevirip indirerek, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab dedi.
Mübarek şehadet parmağını gökyüzüne kaldırarak, sonra da cemaat üzerine çevirip indirerek, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab.